Merhaba sevgili seyirciler, ben Hasan Ozcelik, radyestezi uzmanıyım. Biraz piyasa, para piyasası ve ekonomiyle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. dört yıl sonra Merkez Bankası yani F E D yaptırımını ya da örnek alınan kurum özelliğini kaybedecek. Bu da içerideki siyasi çöküşten kaynaklanacak. Yani Amerika içeriden kaynıyor zaten. Fakat basın özgürlüğü diye bir şey var ya, mesela Amerika'da bu devletin eksisine olan, zararın olan bir şeyi oradaki basın dışarıya yayınlayamaz. Biz dışarıda edindiğimiz bilgileri belki yayınlayabiliriz ama basın özgürlüğü, insan özgürlüğü diye, yani özgürlükler diye Türkiye'de baskı kurdular ama kendileri Avrupa'da mesela bir Alman gazeteci Almanya'nın e, eksisini anlatamaz. Böyle bir şey yok. Basın özgürlüğü diye bir şey yok. Yani ülke, milliyetçilik başlıyor orada. Amerika'da aynı, İngiltere'de aynı. Şimdi dört yıldan sonra F E D yani Merkez Bankası'nı dünya baz alıyor ya, faiz artırımı düşürmüş, işte onların aldığı kararlara göre enflasyonlar değişiyor falan filan. Bu yaptırımı, önderliğini, liderliğini kaybetmeye başlayacak. Şimdi bana göre, benim analizlerime göre altın para basılacak. Dijital paraya geçiş olmayacak, yapamayacağız. Çünkü dolandırıcılar, yani bu hacker dediğimiz bilgisayar bilgi işlemciler burada çok büyük darbeler ve yaralar açacaklar toplum içinde. Onun için ona geçilmeyecek. Ama ilk Katar ve Kuveyt gibi böyle küçük, ekonomisi yüksek, kuvvetli olan e, ülkeler altın para basacaklar. Geçer akçe altın olacak. Geriye döneceğiz. Eğer şöyle medeniyetleri, tarihlerini incelerse, inceleyecek olursak hep geriye dönüş başlamıştır zaten. Mimari yapılarımızda, yaşantımızda, teknolojimizde bir geriye dönüş var. Yani aslında rücu ediyor, geri dönüyor. Şimdi altın parayla tabii bu geçiş süreci on beş yıl sürecek dünya genelinde. Şimdi bir kağıt basmış adam, onunla altın alıyor, sağlığını alıyor, yiyeceğini alıyor, gıdasını alıyor. O kağıdın arkası önü var mı? Kimse sorguluyor mu niye? Süper gücün elinde olduğu için böyle bir şey yapamıyoruz. Ne yapılıyor? Sahtesi basılıyor, ikizi basılıyor, şu basılıyor, bu basılıyor. Yani bin tane dolar varsa belki dünya pazarında dolaşan on bin tane dolar var. Bunu da kontrol edemiyoruz. İstedikleri gibi paritelere oynuyorlar aşağı yukarı. Paranın e, iniş çıkışlarını rahatlıkla yönlendirebiliyorlar. Ama altın para dolaşmaya başlarsa e, bunu yapamazlar. Altın kimin elindeyse para ondadır. Güç de ondadır. Şimdi İran uzun yıllardır bunu keşfettiği için E, alışverişlerini altınla yapar. Çünkü e, bir ürün sattığı zaman karşında dolar değil altın ister. Tabi bu bir kıyafetten bahsetmiyorum. Yani yüklü doğalgaz, petrol sattığında karşılığında o dönemin borsa e, karşılığı neyse onun karşılığında altın ister. Çünkü bunu daha önceden tespit etti. İran, Persler özellikle geçmişte de aynıydı. Radyestezi çok iyi kullanıyorlar. Çinliler çok iyi kullanıyorlar. Bunlar paraya dönüşeceğini bildikleri için altını elinde tutuyorlar. Şimdi Rusya'nın elinde çok altın var. İngiltere'nin elinde çok altın var. Yani üç yüz üç yüz elli senedir dünya genelindeki altın madenlerinin bir kısmını İngiltere zaten kendi ülkesine getirdi. Yer altına bunu gömdü. Şimdi önümüzdeki günlerde ne olacak? Cimri misali, cimrileri bilirsiniz. Malı biriktirir, biriktirir. Ne yapar? Ee, ecdadından, soyundan birisi çıkar. Ona har vurup harman savurur. Şimdi İngiltere kraliyet ailesi Britanya ne yaptı? Çekti, çekti, çekti. Yaptırımını kaybettiği gün kendisini korumak için bu altın dağıtmaya başlayacak. O gücü elde tutabilmek için, gene toparlayabilmek için. Yani birkaç ülkeye vergi ödeyecek. Vergi alırken, sömürge pozisyondayken e, vergi ödemeye başlayacak. Bunların hepsi yaşanacak. Tarih tekerrürden ibarettir. Geri dönüş başladı artık. Yani su gitti, dalga vurdu, geri dönüyor artık. Kağıt para hükmünü, geçerliliğini, geçer akçeliğini kaybetti aslında. Fakat alternatif de yok, yapacak bir şey de yok. Şimdi ortada yen diye bir para var Çinlerin, arkasından işte euro var. Ondan sonra dolar var, sterlin var. Ne oluyor? Kendi aralarında bunlar iniş çıkışlar yaşadığı için ticari, ticaret yapan insanlara büyük kayıplar veriyor. Sipariş aldığında bir doların alım gücü bu kadardı, malı teslim ettiğinde şu kadar oluyor ve kayıp oluyor. Bir sürü şirket ama altınla alışveriş yaparsa bu tür firmalar, işletmeler, holdingler, büyük şirketler o aradaki kaybı yaşamayacakları için aslında bunu şu an biliniyor. Fakat o geçiş sürecini kimin başlatacağı bana göre ekonomi yüksek olan, parası çok olan ülkenin bir tanesi Katar, Kuveyt gibi böyle bu iki ülke başlayacak. Arkasından hemen İran devreye girecek. Hemen onun arkasından Rusya devreye girecek ve üçüncü, dördüncü sırada da e, Britanya devreye girip altınla alışveriş başlayacak. Şimdi insanlar cebinde altın para, madeni para, bozuk parayı taşıyamazlar. Ona da geçiş sürecinde mutlaka bir bonodur, senettir, bir kağıtla geçiş yapılacak. Yani bu kağıt paranın başka şekli olabilir. Çünkü güçler değiştiği için şimdi dolar yaptırımını kaybetmeye başladı. Belki bizde hala hüküm, hüküm sürüyor olabilir. Şimdi Çin'de bir sürü dolar var şimdi devlet olarak. Ne yapacak? Karşılığında ne alacak? Toprak isteyecek Amerika'dan. Parasını verecek, toprak isteyecek. Bu konuşuluyor şu an. Plan yapılıyor. Plan dahil içerisinde. Onun için sevgili seyirciler, yatırım yapacağımız zaman bunlara pek değer vermeyelim. Altına yönelelim. Altın da çok ucuzlayacak. Çünkü devlet o gelişmiş ülkelerin elinde rezerv olarak çok altın var.
Yani anında piyasaya sürseler belki bakırla eşdeğer olacak. Ama bunu paraya dönüştürecekler. Bu tabii bir uyarı anlamında olabilir. Geleceğe dair e, o öngörü olarak bunu kabul edelim. Bu şekilde açıklama yapma ihtiyacı duydum. Sizlerle paylaşıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bolluk bereket diliyorum.